Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Big Bass Bonanza'dayım. Balıkçıdayım. Gördüğünüz gibi 20.000 gibi sağlam bir kasa var. Bugün küçük kasayla gelmedim. Sağlam güzel bir yükleme yaptım. Şöyle oynayalım beraber. Beti de kaçtan başlatalım? 100, 150 uygundur ya. 150'lik betten başlayalım. Turboyu da açıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır balık oyunlarından oynuyorum. Özellikle balık oyunlarının kralı Big Bass Bonanza. Birkaç aydır sağlam kazandığım için oynamaya devam ediyorum. Şunu da söyleyeyim, sorun sıkıntı yaşamadan uzun zamandır oynadığım yerleri yorumlar kısmına sabitleyip sizlerle paylaşıyorum. Şöyle başlayalım. Sağlam yüklemeler yaptığım için oynadığım yerin sorunsuz olmasına, hızlı olmasına, güvenli olmasına, bu tip şeylere ben dikkat ediyorum. Bu konularda da hassasım. Merak eden kardeşlerim için de paylaşıyorum. Yorumlar kısmında var. Soranlar için orada mevcut. Çok fazla işte hediyesine, free spin'ine vesaire şeylere ben pek bakmıyorum. Benim baktığım şeyleri biliyorsunuz siz neye baktığımı. Ha, kayıp bonusuna biraz dikkat ediyorum. Bazen işler yolunda gitmiyor. İstediğimiz gibi gitmiyor. Kayıp bonusu gerekiyor. Ona bakıyorum. Başka da bakmıyorum pek ama sizin için orada yorumlar kısmına sabitledim. Bayağı verenler falan var. Oradan bakabilirsiniz. Kendime bol şans, sizlere de iyi seyirler. Artık oyuna odaklanalım. Konsantre olalım. Şöyle 35 tane spin geride kaldı. Henüz bizi oyuna almadı. Ağır ödeme de yapmadı. Ufaktan böyle kasa bir gidip geliyor. 18.000 küsürlerdeyiz. Bir 2000 falan aşağı çekti, yedi. Yesin mühim değil. Bizi oyuna almasını bekliyoruz. Çok fazla yemediği sürece sorun yok ama şu an yani 50 tane spin geride kaldı. Hala bir hareket yok, bir tepki yok. Bekliyoruz artık bir şeyler. <clears throat> Hadi oğlum bir hamle, bir hareket, bir aksiyon yap. Al bizi oyuna. 15.000'e kadar geriledik kasa. Geldi buralara. <clears throat> Lan hadi be oğlum. Amına koyayım ya. Şu aklıma gelmişken söyleyeyim. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarıma, dostlarıma hepinize selamlarımı gönderiyorum. Hoş geldiniz. Abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Zaten abone olursanız bu oyunlar hakkındaki en son gelişmeleri, etkinlikleri, olumlu olumsuz her şeyi benden duyarsınız. Veya şöyle 200'e getireyim ya. Getirdim. Veya herhangi bir sorunla karşılaşırsanız bana sormaktan çekinmeyin. Sorun, yazın. Herkese geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Biraz bazen yoğun olursam geç de olsa görürüm, dönerim her türlü. Güzel bir ara ödeme geldi. Güzel bir ara ödeme geldi. 200'lük betin faydasını şimdi gördük. Yüksek bir ara ödeme yaptı. Hadi oğlum. Lan bayağı bir risk aldık. Şu betten bizi bir oyuna al lan. 15.000'den falan alsam çok güzel bir vurgun yaparız.
Hedefimi soranlar için en az 40.000. Yani bir 40.000 vurmam lazım. Yoksa tatmin olmam. İkiye katlamadan olmuyor. 3 scatter geldi 13.000'den. Hadi bakalım. 13.000'den oyundayız. Şöyle 15.000 bandından istiyorduk ama burası da olur. Burası da kötü değil. 200'lük betten çünkü oyundayız. 150'lik bet olsaydı biraz az kalacaktı ama hadi oğlum. Resimlerini bekliyorum. Buradan senden gerçekten sağlam bir ödeme bekliyorum. 3000'lik ödeme tek spinden geldi bile aslanım benim. Gönder bakalım, güzel başladık. Devam. Devam. Önümüzde daha spin var. Lan oğlum bunlar kaçmasın. 7000 kaçtı. Hadi aslanım. 4000 buradan kaçtı. Amına koyayım ya. Güzel güzel, süper. Süper. Kaçanlar kaçtı ama buradan da 7000 geldi. Güzel oldu. Süper oldu. 10.000'i aldık, kaptık. Devam diyoruz. İki resim daha bekliyoruz. Şu iki resim gelsin. Biraz internet hızımla alakalı. Spinler geç dönüyor. Süpersin. Süpersin abi. Koyduk buradan. Adamsın aslansın. 6000 aldık. Hem de artı 10 çarpı 2 geldi. Adamsın lan. Nefis oldu. 30.000'i şu an kasayı 30.000'e getirdik. Çarpı 2'yi kaptık. Bir artı 10'umuz daha var. 10 spinden. Bakalım bir şeyler çıkarabileceğiz mi? Çok sağlam, çok büyük vurgunlar gelebilir. Boru değil, 200'lük bet. Lan lan bir düşsen. Bir düşsen oğlum. 8000'i vurmuştuk. Şu an aklımdan sayılar geçiyor lan. Kaçanlara bak. Sürekli 2 ile çarpıyorum gördüğüm her şeyi. Amına koyayım ya. Bunları çarpamadım bile. Son 3 spin. Müdahale ediyorum lan. Boş geçme oğlum. Şu çarpı 2'den. Dünyalar istemiyorum lan. Bir tane lan. Bir tane düş lan. Yaptığı ödeme güzel gerçekten ama daha da fazlası olurdu yani. Daha da fazlası olurdu. Siz de gördünüz. Olmadı, sağlık olsun. Zorlayacağım. Zorlamaya devam edeceğim. Kasayı 40.000'e getireceğimizi düşünüyorum. Eğer oyun kapalı olsaydı 13.000'den oyunu alıp da bu kadar güzel bir ödeme yapmazdı. Çarpı 2 falan vermezdi. Çarpı 2'den ödeme yapmasa bile vermesi güzel. Oyunun kapalı olmadığını gösterir. Zorlamaya devam edelim. Şu an 27.000 dolaylarındayız. Hadi be oğlum. Lan hadi be aslanım. Üzme bizi. Tekrardan oyunu almanı bekliyorum senden. Benim bu internete ne oldu amına koyayım ya. Lan en pahalı şeyi alıyorum. Yine de fayda etmiyor, yine de donuyor. Sokayım böyle operatöre ya.
Hadi. Küfür edince operatör bile hızlandı nasıl satayım. Balıkçıya küfür ediyorum, oyunu ödemeyi fazla yapıyor. Operatöre küfür ediyorum, bir anda hızlanıyor. Teşvik ediyorlar ya beni. Normalde o kadar da ağzı bozuk biri değilimdir. İnat yerseniz. Biraz ağzımız bozuk. Yapacak bir şey yok. Hadi 20 bine kadar geldik amına koyayım. Lan alsana oyna. Alsana oğlum oyna. 30 binden 20 bine düştük. 10 bin yedin kasayı. Güvendiğimiz betlere karlar yağdı amına koyayım ya. 225. Bir tık daha risk aldık. Hadi bakayım. Sonumuz hayrola. Sonumuz hayrola. Normalde alınmaması gerek ya. Bu kadar risk fazla amına koyayım. Ama ben bu oyunu risk alarak oynuyorum. Yeni gelen arkadaşlar da şu an öğrenmiş olsun. Eski aboneler biliyor zaten. Hadi. Lan hadi be oğlum. 20 spinde bu 225'ten çevirdik. Hala bir hareket yok. Hala istediğimiz şeyler olmuyor. Olsun artık. Gülsün şu yüzümüz. Lan alsan oyna. Alsan oyna al. Yok abi yok şu an. Şu an bayağı bir duruldu. Bayağı bir kapattı kendini. Tekrardan kilidi açmaya çalışıyoruz ama olmuyor derken buradan güzel oldu. Buradan güzel oldu. 4500 kasa tekrardan başladığımız yerin üzerine çıktı. Biraz asansör olduk. Biraz asansör olduk. Gidip geliyoruz. Yukarı aşağı yukarı aşağı ama gülen taraf biz olalım. Oyunun sonunda kasayı katlayan taraf biz olalım. Zaten sağlam ödediği yerden oyunla böyle sendeliyorsa artık kaçıp gidiyorum. Ama oyun açıksa zorluyorum. Dibini sıyırıyorum şöyle. Daha ne kadar çevirmemiz gerekiyor? Daha ne kadar çevireceğiz? Orospu çocuğu. Daha neyi çevireceğiz? Dünyanın spinini çevirdim. Almıyorsun. Bir kere oyuna girdik ya. Bir kere oyuna girdik. 10 dakika oldu amına koyayım ya. Hadi. Güzel. Güzel bak. Yine ağır ödemeyi yaptı. Arttırdı. Yani bunlar güzel. Bunlar çok güzel ama oyun alması lazım. Oyun almazsa bir anlamı kalmıyor bunların. Bu ağır ödemelerin anlamı olabilmesi için oyunu alması şart. Yani sabaha kadar 4000'lik ağır ödeme yapsa kasayı erittikten sonra yaptığı için Olmuyor yani. Bu şekilde olmaz. Hadi oğlum. Hadi abi. Dilimizde tüy bitti. Kabız ettin bizi. Verem kanser ettin bizi. Arttırıyorum ben bu beti. 250'lik betten. Öyle değil böyle turboyla gönder bakayım. Turbosu bile yavaş şu an. Yok yavaş değil ya, normal. Normal normal. Hadi oğlum. 3 scatter sonunda. Sonunda 14.000'den. Lan süper yerden oyuna girdik ha. 250'lik bet. Kasa 14.000. 25.000 öde. 40.000 olsun kaçalım. 40.000 olsun kaçalım abi. Birinci resim 2500. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şu 250'lik betten risk alarak girdik. Karşılığını alalım. Aldığımız riske değsin oğlum. Önümüzde daha spin var. Ananı sikeyim ya. Lan atsana. Hop. Fena değil, güzel. Güzel 5500. Güzel. Buradan 8000'i kasaya koyduk. Devamını bekliyoruz. İki resim daha istiyoruz. Son iki spin iki resim olur mu? Lan çok kritik. Amına koyayım ya. Götüne gitsin bu resim. Dinamit yoksa. Yani ne yapalım biz bunu? Devam. Yine kanser olmaya devam. Güzel bir ara ödeme geldi. 25.000 oldu. Bu sefer iyi oldu bak. Bu sefer iyi oldu şimdi. Şimdi işte 20.000'in üzerinden bizi oyuna alabilir. 20.000'in üstünden girebiliriz. Lan beti arttırsam mı? Çok fazla olur ya. Çok risk olur. Şu an ara ödemeler bayağı bir arttı. Lan nazar değmesin. Devam lan. Devam oğlum lan. Ara ödemeyle bizi belki de 40.000'e kadar getirir. Yani şu betten 20.000'lik ara ödeme olabilir. Full ekran balık olması gerekiyor tabii. Çok sağlam bir ara ödeme olabilir. <clears throat> Şu an zorluyoruz. Bayağı bir zorluyoruz. O da bizi zorluyor zaten. Görüyorsunuz. 25.000'e kadar geldik. Yap gerekeni oğlum. Yap gerekeni, yoksa ben bu beti arttıracağım. Bu beti arttıracağım. 300'e getireceğim. 250 ile 300'ün arasında başka bir şey yok çünkü. Arttıracağım ya. Arttırdım amına koyayım. 300'lük bet. Fazlaysa da fazla. Riski alan. Bir söz vardı da neydi unuttum. Hadi oğlum. 22.000. 22.000 iki scatter çok kritik. Çok kritik. 20.000 üzerinden oyunu alırsan 50.000'e gider. Lan hadi çok kritik burası. Al oğlum lan. Al senin amına koyayım. 20.000'in altına düştük ya. Lanet girsin. Psikolojik üstünlüğü kaybettik şu an.
Psikolojik üstünlüğü kaybettik. Acayip bir ara ödeme. Buradan geldi. Buradan neler yaptın sen? Aslanım benim şu an acayip bir şekilde açıldı. Enteresan işler oluyor. Gönder bakayım biraz daha. Biraz daha gönder bakayım. Oo, bunu hiç beklemiyordum. Bunu hiç beklemiyordum. Ben diyordum ki 20 binlik falan bir ara ödeme acaba gelir mi 300'lük betten? Adam 42 bin ödedi, 15 bin ödedi, 70 binin üzerine attı bizi. 70 bine kadar biraz daha zorlayalım. <clears throat> Şöyle zorlayalım. Devam ulan. Oğlum sen bizi oyuna almadın bayağıdır. Sen bizi oyuna alacaksın. <clears throat> Gerekirse kasayı 10.000 15.000 aşağı çek ye ama oyuna al. 300'lük betten girersek 30.000 getirisi olabilir. 30.000'i vurup alabiliriz. O kadar da yemesini beklemiyorum aslında şu an. Kasayı daha az eritip bizi oyuna alacaktır ya. Enteresan ara ödemeler yaptı. Son zamanlarda aldığım en yüksek ara, hatta bugüne kadar aldığım en yüksek ara ödeme olabilir mi? Şöyle bir hafızamdan geçiriyorum, olabilir abi. Hatırlamıyorum çünkü. Bayağı bir açıldı. Bayağı bir sağlam ödedi. Nazar değmesin. Götü kalkmasın, devam. Hadi, hadi oğlum 60 binden al bizi oyna. Al buralardan oyna. Hadi lan aslanım. Geldi vakti. Acaba merdiven taktiğim işe yaradı. O yüzden onun ihtimalini de düşünerekten şu an 350'lik bete getirdim. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Gönder aslanım. Yap şovunu. Boş geçme daha fazla. Lan 74 binden düştük buralara. 3 sikefe geldi 350'lik betten. Oyundayız. Lan inşallah öder lan. Umarım öder abi. Öderse çok çok fazlasını kazanırız buradan. 350'lik bet. Çok sağlam bir bet. Hadi. Hadi gelsin. Gelsin. Resimlerin gelsin oğlum. Gelsin, iki resim geldi. Aslanım benim. Tek spine iki resim düştü. Herhangi bir ödeme yapmadı ama olsun. Artı 10 için çok kıymetli. Çok değerli bunlar. Bunlar ne amına koyayım? Lan hadi oğlum. Hepsi küçük balık lan. Nerede bu büyük balıklar? Geldi büyük balık buraya. Büyük de değil. Orta halli bir balık. Orta hallisi bile 3500 güzel oldu. Koyduk kasaya, devam. Devam oğlum devam. Üçüncü resim şimdiden geldi. Oo, yağdırıyor. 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 Oyun acayip açıldı. Yağdırıyor. Gönder. Bozma. Artı 10 geldi. Oo, ara ödeme de aldık oradan. Ara ödeme de aldık. Hadi. Oyun acayip yerlere gidebilir. Oyun acayip yerlere gidebilir. Gidiyor da zaten şu an. 3500'e buradan koyduk.
Lan 100 bin olur mu? Biraz abartı olur ama niye olmasın abi? Niye olmasın? Bu kadar açıkken olabilir. Var mı daha resmin? Çarpı 2 devam. Buradan bir tane resim bekliyorum artık. Buradan bir resim düşmeni istiyorum. Bekliyorum. Hadi oğlum. Lan hadi lan. Hadi lan. Ya kanser etme amına koyayım. Ver şuradan. En azından bir 80 bin vuralım ya. Şu an 76 bine falan geldi. 80 bine geçsin bari. Lan bir resim lan. Dünyalar istemiyorum oğlum. Bir resim lan amına koyayım be. Neyse sağlık olsun. Son spin. Sağlık olsun abi. Mühim değil. Mühim değil. Zaten bundan sonra da artık vermedin demek çok nankörlük olur. Bugün 20 binlik bir kasayla geldik. Acayip ağır ödemeler yaptı. Bu ağır ödemelerden sonra yine risk aldık. Beti yükselttik. 75-76 bini vurduk. Söke söke aldık. Harbiden vurgunu yaptık ya. Bundan sonrasını riske atmayacağım. Beni buradan izleyen herkese, bütün kardeşlerime, bütün dostlarıma teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize güzel bakın. Takipte kalın.